Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Sakarya'dayız. E, yasakların birinci günü. Biz de dün çıktık. Sakarya'ya yazlığa geldik. Madem işler yok, güçler yok, dedik burada geçirelim. Ben de aracı bayağıdır, bir aydır falan neredeyse yıkamıyorum. İçini dışını hiç ellemedim yani. Şimdi boşken sizin de o istediğiniz iç temizlik videosuyla başlayalım dedim. Hiç ilgilenmediğim kadar temizlik videosu olacak. Önce nasıl başlıyoruz? Bu paspaslarımızı almakla başlayabiliriz. Önce aracın içini boşaltıyoruz. Bir paspaslar şimdilik bir kalsın. Evet. Bunlar pek hoş durmasa da yani görüyorsunuz tertemiz kalıyor. Şu yani temiz iç temizlik yaparken elinizin altına hiçbir şey takılmasın. Her şeyi alın. Şimdi diğer tarafa geçelim. Buradaki kağıtları da alıyoruz. Şu an elimizin altına takılacak bir şey kalmadı. Şöyle paspasları alacağım. Havuzlu paspas candır yani. Halı paspaslarını daha hiç kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Gör-, görüyorsunuz yani ben bu arabayı neredeyse aldığımızdan beri süpürge açmadım. Hani bu kadar artık kirlenmiştir yedi ayda. Havuzlu paspasın faydaları. Yani tavsiye ederim, mutlaka aracınızda yoksa havuzlu paspas her türlü alın. Ha, abartısız ben bu arabayı altı yedi aydır hiç süpürmemişimdir. Takıntılı birisi olmama rağmen. Çünkü süpürecek bir şey olmuyor. Baksanıza, yani ufak tefek o da artık olur. Şunu da alalım. Evet, şimdi bütün paspasları ben çıkardım. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi içeride hiçbir şey kalmadı, ıvır zıvır. Şu bagajı da boşaltalım ama ondan önce arabayı biraz öne alayım. Güneş gelmesin diye geri çekmiştim. Evet, sıra bagajda. Şimdi uzun yoldan geldiğimiz için bagaj bayağı gördüğünüz gibi sıkıntılı. Saksıdan toprak moprak dökülmüştü. Azıcık da olsa onları bir ayarlayacağım. Şimdi bu bagajı bir boşaltıyoruz.
Gördüğünüz gibi ıvır zıvır bir şeyler dökülmüş. Çok fazla değil. Şu altına bakalım. İşte buralara da çok bir şey yok yani. Şöyle. Ama detaycı adam olduğumuz için buraları bir süpürelim güzelce. Bir şeyler kalmasın. Takıyorum. Şoför tarafından başlayabiliriz. Önce koltuğu bir geri çekiyoruz. Böyle geri gitsin iyice, burada ne var ne yok görelim. Tamamdır. Ve süpürdük. Zaten çok bir şey yoktu da. Diğer taraflara geçelim. Şöyle şu koltuğu bu sefer de öne alıyoruz ki arkada yer açılsın. Evet, burası da tamamdır. Ya inanın fazla süpürecek bir şey yok. Hani havuzlu paspas sayesinde. Ama gene de ıvır zıvır olanları aldık işte. Şimdi aynı şekilde ben aracın içini komple süpüreceğim. Ondan sonra görüşürüz. Evet, içerisi bitti. Şimdi sıra geldi bagaja. Bagajı da süpürüyoruz. Evet, bu arada Passat'ı olanlar bunu böyle çekip çıkarabilir de. Aynı zamanda dışarıda da süpürebilirsiniz. Ama ben şimdi video çektiğim için dışarıda koyacak yer sıkıntı. O yüzden burada süpürdüm. Evet, buraları da tertemiz ettik. Zaten çok bir şey yoktu gene dediğim gibi. Bu arada ben şu yan duvarları da süpürdüm de şimdi tek elle video çekmesi zor olduğu için hani orayı size gösteremedim. Ama hep buraları falan da süpürdüm. Bir şeyler vardı ufak tefek. Evet, şimdi koltukları süpüreceğiz. Şimdi ben diğer koltuklarını da aynı şekilde e, süpüreceğim. Gene kayıt açarım.
Şimdi içinin süpürmesi bitti. Halıları süpürdük, bagajı süpürdük, koltukların süpürdük, güzelce tozunu aldık. İçeride süpürgeyle artık bir işimiz kalmadı. Bundan sonraki aşamada ne yapacağız? İşte şuraları, şuraları güzelce sileceğiz. Bakın artık kirler birikmeye başlamış. E, plastik aksamları, deri aksamları işte sileceğiz. Şu koltukların buralarını da şöyle hafif bir genel temizleyiciyle bezle silerim. Ee, öyle durumu kötü olan bir araba değil zaten, altı binde falan. Yani şu kolçağı işte bir sileriz. İçeriği genel anlamda sileceğim yani. Temizleyeceğim. İçeride kullanacağım ürünleri alayım. Ondan sonra görüşelim. Evet, iç temizlik için gerekli malzemelerimizi aldık. Sonax'ın araç içi genel temizleyicisi. E, detay fırçalarım. İçeride daha fazla var da bunlar işte uygun olanları seçtim. Bu da nedir? Nivea'nın köp-, e, yüz temizleme köpüğü aslında. E, içindeki değil, şişesi o yani. İçinde de Sonax'ın araç genel iç temizleyicisi var işte. Bunu koyuyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Böyle köpük kıvamında atıyor. Gördüğünüz gibi. Önce şu plastik eşiği temizleyeceğim. Sıkalım. Ve güzelce detay fırçasıyla fırçalayacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi detay fırçası yardımıyla böyle köpüğü siliyoruz. Bagaj eşiğindeki plastiğimiz tertemiz oldu. Burada zaten başka bir plastik aksam yok. Şimdi bu şoför tarafın kapısının döşemesi. Ya bu, ben şimdi buralara fırçayla hani gereksiz gerçekten, çünkü araba yani temiz. O yüzden size fırçayla göstermeyeceğim. Bezime iki üç fıs Sonax sıkıp temizleyeceğim. Ama sizin aracınız mesela kirliyse, ağır kir varsa bu detay fırçası yardımıyla ürünü sıkın. Güzelce fırçalayın. Ondan sonra da mikrofiber bez yardımıyla üzerinden geçersiniz, silersiniz. Dediğim gibi bende gerek olmadığı için bunu yapmayacağım. Sonax'tan şöyle iki üç fıs yeterli. Şöyle kapı döşemesini üzerinden üstten başlayarak şöyle siliyoruz. Maksat yüzeydeki kirleri almak. Hani çok ağır bir kir olmadığı için. Böyle leke vesaire varsa bölgesel olarak detay fırçasıyla da fırçalayabilirsiniz. Sıkıntı olmaz yani.
Şu rutin temizliklerde böyle dediğim gibi beze iki üç fıs, ardından kapı döşemelerini bu şekilde ya da plastik yerleri silebilirsiniz. Bu Sonax'ın ürünü derilerde vesaire her yerde kullanılabilir. Şurada bir kirlilik var gördüğünüz gibi. Ben şimdi orayı ne yapacağım? Detay fırçasına sıkacaktım normalde de. Şimdi elimde telefon var. Ben şuraya sıkayım birkaç fıs. Hani elin çok tuttuğu yer olduğu için kirlenmiş. Şöyle bezimizle bir güzel geçiyoruz. Ve tertemiz gördüğünüz gibi. Bu şekilde aynı işlemlerin hepsini diğer kapılara da uygularım kir durumuna göre. Böyle yani detay fırçasıyla buralara da yapabilirsiniz ama buralar çok kirlenmemiş. Hani buranın en çabuk kirlenecek yerler buralar çünkü kol konuyor, işte elle tutuyorsunuz inerken binerken, işte cam düğmeleri vesaire burada. Yani o yüzden en başta burası kirlenir yani bu kapı iç döşemelerde. Şimdi ben devam ediyorum. Evet, şoför tarafında inip binerken buraya herkes sürtüyordur yani ayağını. Şöyle ne yapacağız? Bakacağım ilk önce mikrofiber bezle sileyim şöyle bir. Şimdi bu eşikleri, plastik eşikleri temizleyeceğiz. Şöyle bundan sıkıyoruz. Şöyle. Burayı da temizledik zaten. Evet, devam ediyoruz. Aracınız içinin rengi bej ise özellikle çok daha titiz olmalısınız. Şimdi bu aracın içi siyah olanlar da var ama yani şu görüntü bence yok yani. Renkler ve zevkler tartışılmaz ama hani şu Passat'ın içi, iç rengi bej olmalı bence. Hani özellikle de alırken zaten bej renk aradım yani. İçi bej olsun istedim. Siyah renkler zaten gördüğüm kadarıyla da çoğu kişi tarafından tutulmuyor, sevilmiyor. Çünkü ilanlarda bile az var. Varsa da fiyatları daha ucuz oluyor. Bej rengin içi bakması dertli ama ben seviyorum. Bakarız, sıkıntı yok yani. <laughs> Şimdi ben kapıları falan hep bitirdim. Her yeri yaptım.
Ee, en son bir direksiyonu yapabiliriz. Şimdi ben direksiyonu e, her yıkamada böyle çok azıcık Sonax'tan koyarak şu deriyi temizlerim. Çünkü temizlemedikçe bu deri parlama yapıyor. Yani abartısı abartmayacak şekilde tabii, her temizlik dediğimde şöyle yani iki yıkamada bir falan ya da eğer direksiyonu kirlettiğimi hissettiysem bunu yaparım. Şimdi size göstermek için de aynı şekilde yapacağım. Şöyle beze iki üç fıs, ardından şöyle tutup siliyoruz. Yani hiç sevmediğim şey direksiyonun parlamasıdır, direksiyon derisinin. O yüzden o mevzu bende takıntı. Evet, gördüğünüz gibi geçtik. Şöyle en son şu göbeği de mis gibi mat görünüm. Şimdi sıra geldi vitese. Vites topuzu da en çok kirlenen yerlerden birisi. Onu da aynı şekilde temizliyoruz. Şöyle. Evet. Buraların tozunu da bu mikrofiber bezle şöyle geçebilirsiniz. Şu kablosuz şarjın yeri. İşte buralar falan. La şu etiketi sökmedim. Bilmiyorum, çok hoş durmuyor ama yani burası cayır cayır çiziliyor. O yüzden hani çizilmesindense şöyle etiketli durması daha iyi. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. O yüzden onu orada bıraktım. Şöyle şuralara. Zaten küllük kullanmıyoruz. İçine fiş koyuyoruz. Tertemiz, o yüzden öyle bir derdimiz yok. Kapatabiliriz. Burası da tertemiz oldu. Ekranımızı falan da sildik kenarlarına. Şuraları. Şu klima panelinin buraları. Piyano bilek olduğu için çok hassas davranıyorum. Hani bezin böyle ağırlığıyla desem yeridir yani. Evet, içerisi bu şekildeydi. Evet, şimdi kolçağı da silelim.
Tertemiz oldu vallahi. on yedi gün boyunca zaten dışarıda çıkmıyoruz. Arabayı güzelce kılıflarını falan takarım şu koltuğun. Tozlanmasın işte. Zaman geçiriyoruz on yedi gün boyunca evdeyiz. Dış yıkama videosu da yaparız şöyle. Güzelce. Bir yerleri atladıysam kusura bakmayın. Kapıları temizledik. Ondan sonra direksiyonumuzu temizledik. İşte şu göstergenin buraları temizledik. Klima e, menfezlerinin tozlarını aldık. İşte torpidoyu temizledik. Yani böyle işte aynanız falan kirlendiyse aynanızı silebilirsiniz. Başka da bir şey yok. Yani şimdi detaylı diyoruz ama hani buralar zaten araba yeni olduğu için tertemiz yani. Hani buralara bir şey yapmaya gerek yok. Eğer yani iş yerine şöyle vakit olur da böyle hani detaylı iç temizliğe bir gelen araba olursa hani ona da bir farklı bir içerik yaparız. Ama ben de hani benimki rutin temizlik tarzında bir şeydi. Buralara yani yapmaya gerektiren bir durum yok. O yüzden yapmadım. Hani her taraf tertemiz zaten. Bu rutin temizlik tarzında bir şey yani. Yani buraları falan sildik zaten. Şimdi sıra geldi paspaslara. Paspaslarımızı aslında arabayı yıkıyor olsaydım hani basınçlı suyla ya da köpük aparatıyla köpüklerdim. Sonra detay fırçasıyla geçerdim. Ama farz edelim ki sizin öyle bir imkanınız yok. Gene Sonax imdadımıza yetişiyor. Şöyle sıkarız. Ondan sonra şişe düştü. Detay fırçasıyla gene köpürterek kirlerden arındırırsınız. Sonra da mikrofiber bezle geçtiğiniz zaman tertemiz. Şimdi ben bu paspası yapayım. Geliyorum. Evet, paspasları silecektim ama son anda karar değiştirdim. Yıkamaya karar verdim. Şöyle suyla. Daha kolay olacak çünkü silmeye uğraşırsam uğraşacağım bayağı. Yani böyle daha temiz olur. Ama siz silebilirsiniz de yani illa hani durumunuz yoksa, böyle etrafta ortamınız yoksa silebilirsiniz de. Benim imkanım olduğu için şu an yıkıyorum. Arkasında. Bu arada bu stoplu, yani şu an musluk açık. Şöyle elimle içeriden ittirdiğim zaman su geliyor.
Bu baksana hiç su tutmuyor ya. Resmen su iticilik var paspasın arkasında. Böyle olunca çok geç kirleniyor bunlar. Bu tarafı da tertemiz gördüğünüz gibi. Mis gibi çıktı. Havuzlu paspasları koymadan önce altına şöyle kağıt tek kullanımlık paspaslar var. Onları serdim. Onu da üstüne paspası koyduğumuz zaman şöyle. Yani bunun tek sebebi uzun süre boyunca içini süpürmeye ihtiyaç duymamak. Hani yoksa <laughs> farklı bir amacı yok yani. Temiz temiz binelim işte, dursun böyle. Madem bir kere uğraş verdik, yaptık. Orayı da aynı şekilde yaptım. Altına kağıt paspas koyup üstüne de havuzlu paspası koydum. Şimdi şunların görüntüsünü ben takıldım. Onları ayarlayacağım. Onun öyle durduğuna bakmayın. Böyle içerisi bayağı tertemiz oldu. Uzun zamandır istiyordum. Yani bunu yapmak, siz de iç temizlik videosu videosu dediniz. Buna vesile oldunuz. Şimdi ben diğer paspasları da temizleyeceğim. Ya inanın şu an şu yaptığım temizlik hani videodan çok daha detaylı. Videoda olan görsellerden çok daha detaylı. Çünkü hepsini bir arada hani çek, hem çekmek hem detaylı şekilde yapmak inanılmaz zor. Hani belki videoda atladığım kareler olmuştur ama yani ben emin olun bütün neredeyse her noktayı yaptım. Bu şekilde. Şimdi dediğim gibi o paspasları da yıkayayım, temizleyeyim. Şöyle şunları gördüğünüz gibi tertemiz ettim zaten. Arka taraf bitti. Ondan sonra görüşürüz. Şunları da yapayım ben. Görüşürüz. Evet, şu kağıt sistemini buraya da deneyeceğim şimdi. Şöyle. Ama o burada olmayabilir çünkü bu paspasın çıt çıtları var. Bilmiyorum, buraları delmek lazım. O kadar da gerek var mı? Bir deneyeyim. Madem bir şey yok. Normal bunu daha önce hiç yapmadım da işte bu işten güçten vakit bulamayacağımı bildiğim için hani şimdi böyle yapıyorum ki kirlenmesin, yani uzun süre gitsin. Yani gerçekten zaman bulamayacağımı biliyorum. O yüzden temiz kalsın istiyorum. Şu, bir dakika, şu paspası telefona bırakmam gerekecek. Evet, altına kağıt paspası koydum. Vallahi on numara oldu. Böyle bayağı uzun süre gider. Yani çok geç kirlenir diye tahmin ediyorum. Bayağı iyi oldu. Şimdi diğer tarafa da aynı sistem yapacağım. Evet, şimdi paspaslarımızı serdik. Paspasların üstüne de Bu kağıtları sereceğim. Bunlar bayağı kalın, güzel. Hani yağmurda falan bindiğinizde bile kolay kolay delinmiyor, ıslanmıyor yani. Evet. Şöyle geniş açıya alayım siz görün. Şöyle. Valla görüntüsünü ne kadar sevseniz de sevmeseniz de ben de bayılmıyorum yani. Belki saçma bir görüntü oluyor olabilir. Ama yani bilmiyorum, ben temiz binmek istiyorum arabaya. Temiz kalsın her şey. O yüzden sıkıntı yok. Çünkü yani şunu sermesem yani iki üç binmede şu paspas leş gibi olacak yani, biliyorum. Yani o kirlenecek. Bu sefer arabanın kirli bir görüntü olacak ama ben bunu ne yapıyorum? Yani te, bu kirleniyor, bunu değiştiriyorum, altı tertemiz. Hani bir dahaki temizlik yapacağım zaman bana da zorluk çıkartmıyor. Yani zaten benden başka kim görüyor şunu? Yani ben biniyorum yani. O yüzden bunları seviyorum ben açıkçası. Hele ki kışın büyük kurtarıcı. Çünkü yağmur, çamur buraları mahvediyor abi. O yüzden mis gibi bunları seriyorum. Tertemiz. Uzun süre kalıyor. Şöyle. Zaten bastıkça şeklini alır. Evet. Çok da kötü bir görüntü yok yani. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazarsınız. Bir de bende şöyle bir şey var. İnanılmaz yumuşak. Yani bunu böyle şuralara falan kullanıyor, kullanıyorum. Çok pratik abi. on numara bir şey ya. Hani bunu nereden alacağım sorarsanız BİM'e gelmişti. Normalde hani çok amatör şeyler olur ama gerçekten bu bayağı iyi. Hani şu makarna diyorlar buna. Bunlar sayesinde şu aralara falan çok güzel giriyor. Bir de inanılmaz yumuşak. Yani hiçbir şekilde sıkıntı vermez piyano bileklere vesaire. Şöyle toz almaya birebir. Yani en son şöyle bir geçiyorum işte. Favori ürünlerimden birisi. Evet, şimdi en sonda şöyle bir örtüm var. Kumaş böyle kadife tarzında. Bunu bagaja sereceğim. O kağıtlar da orada kalsın, arttı işte, bagajda dursun onlar da. Şimdi bunu bagaja sereceğim. Arkalara da bu paspası ikiye bölüyorum. Birini bir tarafa, birini bir tarafa. On numara oluyor. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle oturuyor. Tertemiz. Evet, örtümü bagaja da serdim. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi eşyalarımı yerleştireceğim. Evet beyler, iç temizliğimiz bitti. Şöyle gösteriyorum. Benim içime çok sindi.
Şöyle. Süper oldu. Artık on beş gün on yedi gün yatsın. Zaten binemiyoruz. Şimdi sıfırken gelen koltuk kılıflarını da takacağım. Öyle dursun. Evet, kılıflarımızı da taktık. Şöyle. Maksat temiz kalması. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir soru olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'ım elegance alt tire passat. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.